Niye mi sadece çekip gitmedim? Çünkü her annenin hakkıdır çocuklarının annesini seçmek.
Çekilsene be adam.
Ege lütfen sakin ol.
Sanki özellikle frene basıyor.
Ne olur sakin ol. Kendine gelirse daha çok korkacak.
Naz, aç gözünü kızım.
Ege önüne bak. Hastaneye varmadan öldüreceksin hepimizi. Ege önüne bak diyorum.
Zeynep Hanım ıhlamur kaynattım. Birer bardak içeriz değil mi?
Sağ olun Adile Hanım. Benim canım pek bir şey istemiyor. İçimde bir sıkıntı var ama...
Hayır olsun inşallah. Ortada bir şey yokken sıkmayın canınızı.
Ege ile Naz ne yaptı acaba?
E arayın madem.
Alo Ege benim. Ne zaman gelirsiniz merak ettim.
Naz bayıldı.
Ne?
Onu hastaneye götürüyoruz.
Allah. Durup dururken mi oldu?
Ay ne oldu ne oldu?
Bilmiyorum Zeynep, bilmiyorum. Lale iyi olduğunu söylüyor.
Hemen geliyorum ben de.
Ne olmuş?
Ay Naz bayılmış Adile Hanım, hastaneye götürüyorlarmış.
Ah, aman yarabbim. Ay her şey üst üste geliyor.
Zeynep geliyor.
Of, nasıl bir yer burası ya? Bir tane bile taksi geçmiyor.
Oo, sen bu kafayla aldığın bütün parayı taksilere yatırırsın, haberin olsun.
Ne yapayım yani? Yeterince geç kaldım zaten. Hem dolmuşa mı bineyim tıkış tıkış?
Ya onlar dolmuş olduklarından olabilir mi acaba?
Ha, çok komik. Hah, taksi. Seni de bırakayım mı bir yerde?
Benim otobüs birazdan gelecek. Hem senin yoluna çok ters. Size de iyi günler Eda Hanım.
Lale Hanım, Lale Hanım. Ayşe, Ateş burada mı? Evet burada. Tamam, hemen ona haber ver ve söyle tomografi hazırlasınlar. Tamam peki.
Lale bir dakika. Naz'a ateş mi bakacak?
Evet Ege.
Ya ne ilgisi var beyinle bu çocuğun durumunun şimdi?
Naz bayıldı Ege.
Baba. Bağırmayın ne olur.
Tamam Nazcığım biz.
Söz Naz. Bir daha bağırmayacağız, söz.
Hadi gidelim.
Ayol hoş geldiniz canlarım benim.
Sana küçük bir şeyler aldık. Sağa sola koyarsın.
Niye zahmet ettin kızım? Ne gereği vardı, ben alırdım yavrum.
Hayırdır anne böyle zahmet ettin falan?
Ah, dün gece uzun uzun düşündüm kızım. Bu boş ev bana, ben bu boş eve bakıp durdum. Kendi kendime dedim ki, Şahika, şu iki günlük dünyada tek varlığın kızın ve torunun. Onlar da senden kaçıyor. Değer mi hiç dedim. Ben de çok hatalar yaptım tabii, kabul ediyorum.
Ben şunları yıkayayım da hep birlikte yeriz.
Naz iyi misin kızım? Başın dönmüyor değil mi?
Aa.
Miden bulanıyor mu peki?
Aa.
Çok korkuttun bizi Naz.
Lale ne oldu?
Naz bayıldı ama.
İzin verir misin? Nazcığım, şimdi gözünü kocaman açmanı istiyorum. Ötekini de açalım. Aferin. Şimdi parmağımı takip eder misin? Aferin. Peki bana ne olduğunu anlatır mısın? Başın mı döndü?
Bilmiyorum.
Kötü mü hissettin kendini?
Bilmiyorum.
Bengü Hanım. Sen şimdi hemşire ablayla biraz burada kal. Ben annem ve babanla biraz konuşacağım. Tamam mı?
Ama sonra hemen yanıma geleceksiniz değil mi ikiniz?
Tabii ki döneceğiz.
Tabii ki geleceğiz. Merak etme sen.
Senin adın ne?
Naz.
Biraz nazlı mıyız peki?
Değiliz.
Nesi var Naz'ın? Neden bayılmış?
İzin verirsen anlatacağım. Ben psikolojik olduğunu düşünüyorum. Sen ne dersin?
Bana da öyle gibi geldi.
Fiziksel belirtilerinde bir şey yok. Aslında bir tomografi çekebiliriz. Ama hiçbir belirti olmadan çocuğu o strese sokmayalım.
Emin misin Ateş?
Ya gerçekten boş yere üzüp yoracağız Naz'ı. Bence şu anda en çok ihtiyacı olan şey kendini güvende hissetmesi. Eve gidebilirsiniz. Ama gece dikkatli olun. Mide bulantısı, kusma, baş dönmesi gibi bir şey olursa hiç vakit kaybetmeden buraya gelin. Telefonum açık olacak. Acil nöbetçisi doktor beni bulur.
Sağ ol.
Ben odamda olacağım.
Teşekkürler Ateş.
Ege, Ege ne oldu Naz'a?
Sakin ol canım. İyi.
Neden bayılmış?
Biz psikolojik olduğunu düşünüyoruz.
Siz mi? Ege ve sen mi? Bir doktor görmedi mi Naz'ı?
Tabii ki gördü. O benim kızım. Onu riske atar mıyım?
Ben onun yanına gideyim.
Zeynep. Naz yanında bizi istedi. Beni ve Lale'yi. Ya lütfen anla. Çok zor bir gün geçirdi.
Lale, Naz gerçekten iyi. Boşuna endişeleniyorsun. Hem bana güvenmiyor musun sen?
Seninle ilgisi yok Ateş. Kızımın yanında olmalıydım. Şimdi başında duran ben olmalıydım, Zeynep değil. Onun her gün kızlarımın yanında olduğunu düşündükçe deliriyorum. Hem sen neden duruyorsun orada? Gelsene buraya.
Bu geceyi eski kocanın yeni karısı hakkındaki şikayetlerini dinleyerek geçirmek istemiyorum Lale. Zaten önceden verilmiş bir sözüm var.
Kime?